Evet arkadaşlar, Türkiye'de Ç yüz on yedi kodu mu gördünüz? Vize ihlali hakkında bilmeniz gereken tüm detaylar bu videoda. Ç yüz on yedi kodu vize sürenizi ihlal ettiğinizde uygulanan bir tahdit kodudur. Türkiye'ye girişinizi engellemektedir. Bu durumda ne yapmalısınız? Ç yüz on yedi kodunu kaldırmak için resmi başvuru yapmanız gerekmektedir. Bu ne demektir? Dava açarak bu dava sürecinin akabinde Türkiye'ye giriş yapabilmektesiniz. Uzman ekibimizle ve avukatlarımızla birlikte Ç yüz on yedi kodu dahil tüm kodları en kısa sürede kaldırmaktayız ve Türkiye'ye giriş yasağınızı kaldırmaktayız. Tüm süreçler ve gelişmelerden haberdar olmak için paylaşımlarımızı beğenmeyi, paylaşımlarımızı kaydedip sevdiklerinizle ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bizimle iletişime geçin, bizi takipte kalın.